Evet, yangın söndürme sistemimizin dört özelliğinden biri olan manuel, elle kumandalı olan bölümünü test edeceğiz şimdi. Yan odadayız. Kokuyu aldık, duman kokusunu aldık, fırladık geldik. Ocak bölümüne yaklaşamıyoruz. Dolayısıyla manuel bir anahtar yaptık. Onunla sistemi devreye sokacağız. Gördüğünüz gibi ateş yanıyor. Gazı kapatacağız. Aspiratör çalışacak. Sesli sinyal devreye girecek. Daha sonra sistem beni arayacak. Manuel yangın söndürme sistemini devreye sokuyoruz. Gördüğünüz gibi alev söndü. Suyumuz akıyor ocağın üzerine. Sesli sinyal veriyor. Aspiratörümüz devreye girdi. Ve sistem şimdi beni arıyor. Bakalım ne diyor?
Dikkat! Bu bir yangın alarmıdır. Atatürk Mahallesi, Sıtkı Yüzalı Caddesi, Meltem Apartmanı No yirmi üç Taksim bir'de yangın vardır. Lütfen acele müdahale ediniz.
Duyduğunuz gibi bu sesi ilk yardımı haber alan kişi derhal evine gelecektir. Diyelim yemek taştı, suyu gitti, gazı söndürdü, gaz oldu. Ve biz bu gazı bakalım hissedebilecek miyiz? Gaz, çünkü evde yoğun bir şekilde gaz var. Evet. Bu şekilde sistem devreye girdi. Zaten anında gazı kesti ve suyu akıttı. Alev sensörünü test edelim önce. Yangın derecesi sıcaklığı uluslararası standartlarda seksen dört derece ve üstüdür. Ve ben bunu ayarladım ve bu seksen beş dereceye geldiği andan itibaren sistem devreye girer. Evet, şimdi bunu yapıyorum arkadaşlar. Termostatı suni olarak ısıtıyorum. seksen beş dereceye geldiği zaman sistem devreye girecek. Gördüğünüz gibi sistem devreye girdi. Evet, sistemimizin son özelliği olan duman sensörünün testini yapıyoruz şu anda. Yine ütüyü yan odada bıraktık, geldik. Dizi seyrediyoruz. Ütüyü unuttuk. Maalesef dumanlar çıkmaya başladı. Ev duman oldu. Ve bizi bu dumandan haberdar edecek, e, ve sistemi tamamıyla kapatıp kontrol altına alabilecek bir, e, özellik. Duman sensörü. Bu şekilde suni bir duman sensörü yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi duman sensörüne duman veriyoruz.
Evet. Yine her zaman olduğu gibi su motorumuz devreye girdi. Duman sensörümüz çalıştı. Sistemin çok önemli özelliklerden bir tanesi de uzaktan kumanda edilebilmesidir. Diyelim ki evden dışarıya çıktık fakat aklımız evde kaldı. Gaz vanasını kapatmak istedik. Sisteme uyguladığım bir e, e, uygulama e, ve e, mekanik sistemle karıştırarak e, uzaktan gazı kesme e, imkanı sağladım. Şimdi bunun testini yapıyoruz. Evet. Uygulamayı açıyorum. Şimdi gaza dikkat edelim. Gazı keseceğim. Gördüğünüz gibi bir on saniyelik süre içinde gaz kesildi. Ben Cengiz Çetin, elektronik mühendisiyim. Buluşlarla ilgili çalışmalar yapıyorum. Değişik çalışmalarım var. Şimdi yangınlar dikkatimi çekti. Evlerde çıkan yangınların yüzde otuz yedisinden fazlasının ocak yangınlarından olduğunu gördüm. Bunun önüne geçmek için tedbir almayı düşündüm. Yangın habercisi sistemini geliştirdim. Öyle bir sistem olsun ki dedim, hem beni haberdar etsin, hem evin gazını kessin, hem yangını söndürsün, hem eve haber versin, etrafındakilere haberdar etsin, aspiratör çalıştırsın, havalandırsın dedim. Tam tekmil bir yangın söndürücü sistemi düşündüm. Sistemi bir de açık yaptım ki neyin ne olduğu gözüksün, belli olsun diye açık yaptım. Herkes görsün ne olduğunu, nerede nasıl çalıştığı bilinsin şeklinde göstermek amacıyla bütün cihazları açık yaptım. Bir evdeki yangınlar duman sensörüyle e, algılanabilir, gaz sensörüyle algılanabilir, alev ateş sensörüyle algılanabilir. Şimdi diyorlar ki öyle ocaklar var ki e, sönünce, şeyi taşın, taşınca, soğuyunca e, su, su, gazı kesiyor. Ama peki koyduğumuz yemek kaynadı kaynadı, taşmadı, suyu da bitti, yangına dönüştü. Boya yanmaya başladı ve yangına dönüştü. Nasıl olacak? Benim sistemim işte devreye giriyor ve söndürüyor. Ben bu gibi sıkıntıları göz önüne alarak yangın söndürme ve haber verme sistemini geliştirdim.